Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, otuz Ağustos Çarşamba. Yeni bir sıcak hava dalgası, yurdun büyük bir bölümünü etkisine alacak. Yurdun en doğusundaki şehirlerde ise yağışlar sürecek. Şimdi haberler. İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı, bugün itibarıyla, yüzde otuzun altına düştü. Pabuçdere ve Büyükçekmece barajlarında su, neredeyse tamamen çekilmek üzere. Avrupa yakasına su sağlayan barajların doluluk oranı, Anadolu yakasına göre daha düşük seviyede. Geçen yıl aynı tarihte bu oran, yüzde elli dokuz olarak ölçmüştü. Son on yıl ele alındığında, yirmi dokuz Ağustos'taki doluluk oranı, sadece iki bin on dört yılında yüzde otuzun altındaydı. Kentteki bahçe ve peyzaj sulama aboneliklerini geçici olarak durdurma kararı alan İSKİ, halı ve araba yıkamayın diyerek, su tasarrufu çağrısı yaptı. Hatay'da, depremin ardından büyük bir törenle açılışı yapılan Defne Devlet Hastanesi'ni, bir kez daha su bastı. İskenderun'da, çadırları su bastığı görüldü. Hatay'da yapılan ölçümlere göre, şehirdeki hava kirliliği, limit değerlerin çok üzerinde. Resmi hava kalitesi izleme istasyonunda, altı aydır hava kalitesi ölçümü yapılmıyor. Temeli, iki bin on altıda atılan Eminönü Alibeyköy tramvay hattının açılışı bugün yapılacak. Tramvay ile birlikte, Eminönü Meydanı'ndaki İ E T T otobüs durakları, Küçük Pazar'a taşındı. İspark Otoparkı kaldırılıp, yeşil alan olarak yeniden tasarlandı. Türkiye'de internet erişimine sahip hane halkı oranı, yüzde doksan beş virgül beşe yükseldi. İnternet kullananların oranı ise, yüzde seksen yedi olarak belirlendi. İnternet kullanım oranı erkeklerde yüzde doksan bir, kadınlarda ise yüzde seksen üç oldu. Üniversite öğrencilerine vergisiz cep telefonunun ayrıntıları belli oldu. yedi milyon öğrencinin yararlanabileceği düzenleme, Türkiye'de üretilen cihazları kapsıyor. Ancak bunlar için de üst sınır getiriliyor. Huawei ve Apple ürünlerinin dahil edilmediği uygulamayla, öğrencilere aylık on gigabayt ücretsiz internette verilecek. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na göre, düzenlemenin kamuya maliyeti birkaç milyar lira. Üst üste iki yıl işlenmeyen tarım arazileri, mülkiyet hakkına dokunulmadan kiralanacak. Kiralamada öncelik, köyde yaşayanlara olacak. Düzenlemeyle, atıl durumdaki bir buçuk milyon hektarlık arazinin, üretime kazandırılması planlanıyor.
İspanya'nın kuzeyinde üretilen Cabrales isimli Roquefort peynirin iki kilo iki yüz gramı, bir açık artırmada, otuz bin euroya satıldı. Yaklaşık sekiz yüz altmış iki bin lira tutarındaki bu satış, Cabrales Roquefort'unu, dünyanın en pahalı peyniri yaptı. Söz konusu peynir, bin dört yüz metre rakım ve yedi derece sıcaklığındaki mağarada, en az sekiz ay kalarak son halini alıyor. Yeni Zelanda'da, on altı ve on yedi yaşındakilerin yerel seçimlerde oy kullanmalarını ve aday olabilmelerini sağlayacak yasa tasarısı, parlamentodan geçti. yetmiş yediye karşı kırk dört oyla kabul edilen yasa tasarısının yasalaşması, zaman alacak. Zira, tasarı, en erken iki bin yirmi sekizde yürürlüğe girecek. Uganda'da, eşcinsellikle mücadele yasasının kabulünün ardından, ilk kez bir kişi, ağırlaştırılmış eşcinsellik ile suçlanıyor. Yeni yasa, ağırlaştırılmış eşcinsellik suçlamasının, idamla cezalandırılabilmesini mümkün kılıyor. Mayıs ayında yürürlüğe giren yasa, birçok devlet ve kuruluş tarafından kınansa da, halk arasında geniş bir desteğe sahip. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.